Ulaş Özdemir'le Trabzonspor gündemi Part 2. Önceki daha farklı bir odadaydı abi biliyorsun.
Evet.
Şimdi sana özel böyle daha ağır bir konsept yaptık. Nasıl, beğendin mi odayı?
Gayet güzel. Masam da oldukça büyük. Çok teşekkür ediyorum.
Şimdi akşam kritik bir karşılaşma var biliyorsun. Trabzonspor Avrupa sahnesinde Kopenhag karşısına çıkacak Danimarka'da. Bu maçla ilgili konuşalım abi istersen önce. Çünkü Trabzonspor 11 yıl aradan sonra Trabzon Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalmanın peşinde ve güzel bir maddi gelir elde edecek. Ne söylemek istersin bu karşılaşmayla ilgili?
Peki sana bir soru.
Evet.
Soruya Trabzonlular biliyorsun. Soruya soruyla karşılık verir.
Evet.
Trabzonspor'un ilk Avrupa maçı ne zamandı ve kimle oynadı?
Abi bilmiyorum. Senin yaşın daha yatkın ona. Ben pek bilgim yok.
Nasıl yatkın? Ben daha doğmamıştım o zaman.
<laughs> Yani sen daha iyi bilirsin. Daha iyi Trabzonspor gündemine yakınsın.
Evet. Oradan başlayalım bence. Güzel de bir şey olur, anı olur. 1975-76 sezonu şampiyon olduğunda ilk Avrupa maçını Akrenas'la oynamıştı. Ve Trabzonspor'un Avrupa'daki ilk golünü de Necmi Perek'te atmıştı. Necmi abi de biliyorsun Trabzonspor'un gol kralıydı.
Evet.
İkinci maçta da yanılmıyorsam Engin abinin, Engin Çınar'ın golü vardı. O oynamıştı Santrafor'da. Ve Engin abinin de lakabının ne olduğunu biliyor musun?
Kozmo zengin.
Kozmos Engin. <laughs> Peki neden Kozmos Engin denildiğini biliyor musun?
O kısmı sen açıkla abi istersen.
Kozmos Engin şu yüzden diyorlardı. Yani Türkiye'den Amerika'ya transfer olan ilk futbolcuydu ve New York Cosmos takımına gitmişti. Bizim Trabzon'da böyle lakaplar çok meşhurdur. Ve dolayısıyla adı Kozmos Engin olarak kaldı. Hatta kitap da yazdı Engin abi onunla ilgili.
Abi lakap demişken bu arada sana da yargı ulaş diyorlar değil mi? Trabzon.
Vallahi niye diyorlar bilmiyorum.
<laughs>
Yani insanın doğruları söylemesi aslında bir tanımlamaya ihtiyacı olmayan bir durum. Doğrulara çünkü çok alışık bir topluluk değiliz biz. Yani yorumculara baktığımız zaman da aslında öyle. Daha çok böyle dengeleri gözeterek konuşurlar. Evet biz de bazen dengeleri konuşacağız. İyi de kardeşim biraz da bu tarafı da söyleyelim. Ama onun adına da yargı diyorlar sağ olsunlar. Bir sıkıntı yok o konuda. Trabzonspor Avrupa arenasına alışık bir takım aslında. Yanılmıyorsam 141. maçını oynayacak. Ve Danimarka takımları içerisinde de bu 5. olacak. Yani biz geçmişte Bodo Glimt'le yine karşılaşmıştık. Sonra geçen yıl tekrar. Şu anda tam hatırlayamıyorum diğer takımları. İşte bu Kopenhag olacak. Kopenhag'la bir daha karşılaşmıştık galiba yanılmıyorsam ama bilmiyorum. Tam orayı hatırlayamadım. İşte Olimpik Lyon, Inter zaferleri. Aston Villa değil mi? Vardı.
Lille karşısında da güzel bir karşılaşma çıkartmıştı ama o Hazard'ın o frikikten dönen topunun olduğu maç.
Tabii.
Ben çok yakından takip etmiştim onu.
Aynen. Sonra şey vardı. Yine böyle geçmişe doğru gittiğimizde Liverpool.
Yani o Akrenas'ı eledikten sonra Liverpool'la oynadı Trabzonspor. Hatta Trabzon'da 1-0 yendi. Orada da golü rahmetli Dozer Cemil atmıştı penaltıdan. Sonra Barcelona. Yine Barcelona'yla da ilk golü Hamdi Aslan atmıştı. Hiç unutmam. Onu da buradan alalım. <laughs> Orada da 1-0'lık bir galibiyeti vardı Trabzonspor'un. Ve yani sonra ikinci maçta da Hami'nin golü vardı tabii. Evet, yani böyle Trabzonspor Avrupa Arenası'na alışık. Tabii bu akşam önemli bir karşılaşma bu aslında. Senin dediğin gibi hem sportif açıdan hem ülke puanı açısından hem de maddi açıdan çok önemli.
Maddi açıdan.
Ve Trabzonspor geçen yılın şampiyonu değil mi? Süper Kupayla başladı. Şu anda da ligde yenilgisiz devam ediyor. Bu akşam Trabzonspor için deplasmanda alacağı bir beraberlik bence iç saha avantajı için önemlidir ama galip de gelirse tadından yenmez.
Peki Kopenhag takımını nasıl yorumlarsın Ulaş abi? Kopenhag takımında Trabzonspor'un daha çok dikkat etmesi gereken isimler ya da şu anda güncel durumuyla alakalı neler söylemek istersin?
Şöyle yani 3. bölgede Biel ve Claesson'la bir baskı yapıyorlar özellikle rakip takıma ve set savunmasında ancak hataya müsaitler ve yanlış pozisyon alma organizasyonsuzluğu var orada. Trabzonspor da bence buraları kullanacak biraz. Yani bu hataları kollayacak. Trabzonspor'un çok böyle hücum organizasyonu yaparak oynayacağını ben düşünmüyorum. Çünkü orada muhtemelen Abdullah Avcı'nın genel klasik tarzı sabırlı bir oyun, pas oyunu ve rakibi hataya zorlayacak organizasyonların içerisinde olur. Özellikle o iki bekin hatalarını çok zorlayacak. Burada da tabii Trabzonspor'un iki bekini özellikle çok iş düştüğünü ben düşünüyorum. Tabii kadro nasıl olabilir? Kalede Uğurcan, Larsen, Hugo, Denswil ve Eren. Orta alanda ben geride Dorukhan ve Siopis'le oynayacağını düşünüyorum. Önde Bakasetas, Visca sakatlandığı için sağ tarafta Ömür olur. Solda Trezeguet, önde de Cornelius.
Güzel bir 11 aslında. Hatta şöyle bir durum söz konusu. Yabancı kısıtlaması olmadığı için eli de rahat bu konuda Trabzonspor'un.
Tabii. En çok onu rahatlatacak olan o olacak Trabzonspor'u. Yani tabii Kopenhag Avrupa'yı tecrübe etmiş. Sürekli Avrupa'da olan, hatta geçen sene grubu birinci bitirdi, değil mi? PSV Eindhoven'a elendi yanılmıyorsam. Dolayısıyla hani burayı bir de tabii kendi sahasında oynayacak ve seyirciler de oldukça takımın itikleyici gücü arasında. Ama Trabzonspor oyuncuları yani özellikle deplasman maçlarında bu seyirci baskısına çok kendini kaptıran bir takım değil. Saha içerisinde Yani bu baskıyı çok rahatlıkla kaldırabilecek, birbiriyle oynamaya alışık, birbiriyle oynamanın ezberini yapmış ve Avrupa arenasında da tecrübeli oyuncuların da yer alacağı bir kadro Trabzonspor'un kadrosu. Dolayısıyla oradan bir beraberliği ben her zaman cepte bir kazanç olarak görürüm. Ama dediğim gibi galip gelirse de sonuçta sütlaç üstü kadayıflı dondurma. Bizim Onur söylemişti.
<laughs> Canım çekti bir anda.
Evet.
Bir de biliyorsun abi zaten şöyle ya, deplasman golü kuralı kaldırıldığı için takımlar artık o neviden biraz daha rahat.
Evet. Yani rahat tabii ama şöyle yani Kopenhag da Şampiyonlar Ligi'nde olmak isteyecek. Trabzonspor daha fazla isteyecek. Çünkü Trabzonspor'un daha fazla ihtiyacı var. Ha, Trabzonspor burada olmazsa hiç konuşmak istemem. Ama nihayetinde UEFA'dan gruplardan devam edecek. Orada da yanılmıyorsam bir 5 milyon euroyu cebe koyuyor. Yani playoff oynadığı için. Ama Şampiyonlar Ligi arenası başka bir arena tabii. Yani düşünsene gruplara kalıyorsun işte Manchester City gibi bir takım yani benim takımım.
Oyuncuların daha çok değerleniyor oyuncular. Hatta Uğurcan Çakır biliyorsun bu sene beklenen teklif gelmedi.
Tabii müthiş bir pazar.
Uğurcan Trabzonluluğunu gösterdi. Takımında kaldı. Gitmek istemedi. Uğurcan Çakır için de büyük bir sahne aslında.
Büyük bir sahne ve o sahneyi de Uğurcan çok iyi bir şekilde kullanır. Uğurcan'ın bu tip maçlardaki motivasyonu da çok yüksek oluyor. Takımında ayakta durmasını sağlayan lider, karakterli ve takımında kaptanı olan bir oyuncu ama baktığın zaman yani şu kadro hakikaten orada çok iyi bir iş çıkartacak bir kadro gibi duruyor.
Trabzonspor'un son lig maçını da bir değerlendirebilirsen sevgili Ulaş Özdemir, yavaş yavaş istersen transfere doğru geçeriz.
Trabzonspor bu oyunu alıştırdı artık. <laughs> Yani insanlar Trabzonspor bir şey oynamadan kazanıyor gibi bazı yorumlar yapıyorlar. Hayır, Trabzonspor çok şey oynayarak kazanıyor aslında. Trabzonspor'un rakiplerine göre en büyük avantajı bir oyun hafızasının olması bence. Bu oyun hafızasını çok güzel oluşturdu. Bir oyun ezberi var ve teknik direktörleri Abdullah Avcı'nın da idmanlarda öğrettiklerini aynen sahada birebir, yani bence şu anda %90'a yakın uyguluyorlar.